Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Ağustos ayında ikizleri neler bekliyor? Birlikte bir bakış atalım. Ağustos ayı genel haliyle hareketli, beklenmeyeni beklediğimiz bir ay. Özellikle finansal krizlerin yüksek olabileceği, bütün dünyada ani beklenmedik olayların olabileceği, gelişmelerin olabileceği, ani sıcak, ani sıcakların düşmesinden kaynaklı hava muhalefeti, küçük, umarım ve dilerim, küçük şiddette doğal afetlerin, yer sarsıntılarının olabileceği bir aya giriyoruz. Yani zor bir ay. Astrologların üzerinde çok konuşmak istemediği, açıklamakta da biraz çekindiği bir yeni ay, yeni bir Ağustos ayı açıkçası. Olabildiğince yumuşak tonlarda geçmesi tabii ki ikizler için en iyi dileklerimizden birisi olacak. Baktığımızda Merkür Retrosu, Merkür Retrosu herhangi bir şekilde e, mal alım satımı içinde olan, bu işlerle uğraşan ya da evini barkını satmak isteyen e, ikizler var ise onları yakından ilgilendiren bir e, enerjiyi, bir akışı gösteriyor. Nedir? E, dört ile altı Ağustos arasında Merkür Retrosu'na geçişte durağan pozisyonunda, yani durağan pozisyonuna katatonik bir enerji. Yani her şeyin durduğu bir enerjiyi gösteriyor. Dolayısıyla sizin de önemli gördüğünüz imza atmalık, söz alıp vermelik, işte alım satımla uğraşanlar, bunu iş noktasında yapanlar, az önce söylediğim mevzular, ailevi konular, yer değiştirmekle ilgili kararlar. Bunları bekletmenizde fayda var. Zaten başlamış bir hareketse retro döngüsünde bu önünüze düşecek. Retro ne zaman başlıyor? Belirgin olarak altı Ağustos günü Merkür Retrosu'na giriş yapıyoruz. Şimdi İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür olduğu için bu Merkür Retrosu sizi yakından ilgilendiriyor.
Yakından ilgilendiriyor. Aslan Burcu'na geçmesi de yine aynı şekilde sizi yakından ilgilendiren konuları anlatır. Yani sizin burcunuzu yönettiği için siz daha çok etki alanlar grubundasınız. Ve tekrar dile getiriyorum. Ağustos ayının genel akışındaki Uranüsyen, işte beklenmeyen asimetrik riskleri verdiği için de biraz zorlanabileceğiniz bir ay. Ama avantajınız şu: değişken bir burç olduğunuz için, hava elementi olduğu için yine de gelecek olan koşullara daha kolay, daha kolay ayak uydurmak gibi bir avantajınız var. Bunu maksimumda kullanmanızda bu ay fayda var. Ama dikkat edilmesi gereken bütün ay boyunca özellikle dört altı Ağustos ve yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri, bu toplamda bu dört gün durağan pozisyonu olan günler. Ekstra herhangi bir şey yapmamak, kesin kararlar almamak, Merkür Retrosu'nun gerekirlerinin, gerekliliğine riayet, riayet edilmesi gereken önemli günler. Bu iki tarih aralığında da e, yine önemli gördüğünüz konularda adımlar atmayın, kesin kararlar almayın. Süre giden yarım kalmış işleri tamamlamaya çalışın. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir satışınız gerçekleşebilir. Bunun da imzasını mümkünse otuz Ağustos sonrasında e, ertelemenizde fayda var. Şimdi buna ek olarak e, şeye geç, Merkür'ün Aslan Burcu'na geçip de retro döngüsünde yoluna devam ederken yalnızca ev alım satımı değil, araba alım satımı, trafikle ilgili konular da gündeme gelecektir. E, arabanızı satmak istiyorsunuzdur. Bununla ilgili e, sorunlar olabilir ya da gelişmeler olabilir. Ya da işte bir dönem cezanızı unutmuşsunuzdur. Trafik cezası e, önünüze düşebilir. Zaten şu ara biliyorsunuz, hatta uzunca bir ara bu işlerde e, hiçbir şekilde gecikme olmuyor. Hemen tak diye cezan neyse öde kardeşim emri geliyor. Yani dolayısıyla trafikte de oldukça dikkatli olmanız gereken bir aydan söz ediyoruz. Tümüyle e, retro döngüsünün bitişi de otuz Ağustos'u bulacak. Bununla birlikte dört Ağustos'ta e, Acubens dediğimiz bir sabitte bir yeni ayımız var. Merkür Retrosu'yla başlıyor tabii ki bu. Ve on dokuz Ağustos'ta asimetrik riski veren, asıl hepimizin çekindiği Uranyen bir e, dolunayımız var. Şimdi bu Uranyen dolunay e, yani sizi çok e, direkt etki altında bırakmaz. Hatta bazı noktalarda uyandırıcı etki yapar, harekete geçirici etki yapar. E, o güne kadar görmediğiniz noktaları size gösterir on dokuz Ağustos dolunayı. E, bu anlamda faydasını da görebilirsiniz. Şimdi ilk önce tabii ki dört Ağustos'taki yeni aydan birazcık söz edelim. E, Acubens sabiti e, yalancı şahitlik, yalancılık, skandal, iftiraya uğramakla ilgilidir. Biraz kötücül bir etkisi vardır. Kibirlenmek, böbürlenmek, işte Egosu, egosu yüksek insanların söylemleriyle uğraşmak şeklinde kendisini özellikle bu e, retroda gösterebilir. Bu da sizin işte sözleşmeler eviniz, iletişimin aktif olduğu ev, e, kardeşlerle olan ilişkiler, komşuyla olan ilişkiler, yakın akrabayla olan ilişkiler, trafikteki söylemleriniz, etkileşimleriniz şeklinde kendisini gösteriyor. Dolayısıyla e, kime ne söylediğiniz, zaten bir husumetiniz varsa oldukça dikkat etmelisiniz. Kime ne söylediğiniz burada çok çok önem taşıyor. Ee, size ne söylenen önem taşıyor. Eğer e, süre giden bir sorununuz varsa burada daha ciddi problemlerle karşılaşabileceğinizi bilmenizde fayda var. Ha, çözebilir misiniz? Çözebilirsiniz. Çünkü sizin burcunuza iyicil bir açı atıyor. Yükseleninize iyicil bir açı atıyor. Yani burada destekli olduğunuz durumlar var. Ve dediğim gibi değişkenliğe ayak uydurabilmek gibi zaten dualitenizde olan bir yetenek olduğu için de bazı şeyleri daha kolay absorbe edebilirsiniz. Ama bu gevşemenizi gerektirmiyor tabii ki. Yani bir Merkür Retrosu'ndan söz ediyoruz. Sizi zaten direkt ilgilendiriyor ve yeni ay enerjisiyle başlıyor. Bunun akabinde on dokuz Ağustos'taki e, Dolunay uzak, ha bu arada yeni ayla birlikte yol yapmak, yola çıkmak, kısa yolculuklar ama on dokuz Ağustos'ta daha uzak yerlere gitmek, yurt dışı ile ilgili meseleler, işte eğitim dolayısıyla yurt dışına gitmek, e, yurt dışı tatili gibi planlarınız varsa e, bu konuda çifte kontrol şart. İşte uçak kaçırabilirsiniz, belgeniz eksik olur, bavulunuz kaybolabilir, işte vize ile ilgili ret yiyebilirsiniz. Malum şu an zaten e, gri listedeyiz. E, ciddi bir vize ambargosu uygulanmakta bize. E, her şeyi sağlama aldıktan sonra son dakika sürprizlerine uğramamak için elinizden gelen her şeyi yapmanızda fayda var. E, yol kazalarına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle karayoluyla yolculuk yapacak olanlar e, neyse artık alınması gereken önlem, e, bu konuda ciddi hassasiyet göstermeniz gerekiyor. Uyku düzeni bozuk, bozukluğu olabilir. Özellikle bu dolunay süresince. Hani gergin bir hat, gergin bir hat. Yine aynı şekilde komşular, kardeşler, yakın akrabalarla ilgili eski dosyalar gündeme gelebilir. Ama hani bir değişken ve dediğim gibi hava grubu olduğunuz için işte sabitler kadar etkilenmeyecek olduğunuz bir dolunaydan söz ediyoruz. Ama genel kolektif açısından baktığımızda ticaretin zaman zaman durma noktasına geldiği ki zaten kritik günlerden geçiyoruz. Finansal krizlerin söz konusu olduğu günler olduğu için e, bunlardan da siz ticaretin e, kendisini temsil ettiğinizden mütevellit özellikle ticaretle Sürekli para akışıyla alışverişte olan e, ikizler için e, risk alınmaması gereken bir e, dolunaydan söz ediyoruz. Özellikle uluslararası ticaret, turizm ya da buna benzer e, yurt dışı para transferi gerektiren ya da yurt dışından Türkiye'ye para transferi gerektiren konularda daha itina etmenizde e, fayda var. Yani e, gereksiz riskler almaya hiçbir şekilde ihtiyaç yok bu ay e, döngüsünde. E, üniversiteyle ilgili e, çeşitli gelişmeler olabilir. E, ama bunlar beklenmeyen sevimsiz sürprizler şeklinde olabilir. Yani bununla ilgili tamamlamanız gereken, yapmanız gereken herhangi bir şey varsa e, bunların da üstünden geçmekte fayda var. Uzak akrabalar ya da eşin akrabalarından gelebilecek olumsuz haberler de sizi özellikle bu on dokuz Ağustos dolunayı itibariyle yorabilir. Umarım beklediğinizden daha kolay, daha akışkan, eksik noktaları görüp tamamlayabildiğiniz bir ay olur ya da farklı bakış açılarıyla olaylara bakabildiğiniz bir ay olur. Gelecek ay görüşmek üzere.